Evet değerli dostlarımız, kıymetli izleyicilerimiz. Tenimizden ve alnımızdan akıyor hava sıcak terimiz. Sizlerin gönlündedir 10 yıldır 500 bölüm programla yerimiz. Az sonra içeceğiz inşallah kozalak çayımızı. Allah artırsın vatanını, milletini, bayrağını, ezanını sevenlerin sayısını. Bir ellerinde saz, dillerinde söz, mangallarında köz. Ey Türkiye, gel de şu Bolu Mengen Pazarköy'deki vatandaşların uzun yaşama sırrını çöz. Ben çıkıyorum aradan, yardım etsin onlara yaradan. Harun Şen'i sorarsanız bu memlekete, bu millete, bu devlete, bu ülkeye aşık. Bu sazcıların, sözcülerin yanında az sonra hafiften çalacak kaşık diyorum. Ve şimdi bir kez de kaşıkları çalacak abimi sahneye davet ediyorum. Buyurun abim şöyle. İsim ne abim?
İsim Recai Saygı.
Türkiye'de en iyi kaşığı ben çalarım diyor musun?
En iyi kaşığı burada çalan olmadığına göre ben çalarım. İddia ediyorum yani.
Ben çalarım diyorsun. Eyvallah. İsim ne abim?
Mehmet Aydemir.
Kaç yıldır çalarız?
50.
50 yıldır. İddialı mıyız?
Değilim. Daha öğreneceğim çok şey var.
Neşet Ertaş bir, ben iki mi diyorsun abi?
Evet efendim.
Eyvallah abi. Geldim abi. Bu nedir abi?
Bendir.
Evet.
Bu bendir. Ben Mehmet Özgen.
Evet.
Arkadaşıma eşlik ediyorum.
Sanatımı icra ederim diyorsun.
Yani.
Eyvallah abim. Bendirle, sazla, dillerde sözle, ellerde kaşıkla, ülkeye aşıkla sizleri Bolu'da, Mengen'de, Pazarköy'de gönüllerin köşesi, Türkiye'nin neşesi sizleri baş başa bırakıyorum. Tüm ülkemin bayram sevdalılarına gelsin.
Tam tam teram tam tam teram.
Bilelim.
Bugün ayın ışığı, elinde bal kaşığı, yine nereden geliyorsun da mahlenin yakışı? Yine nereden Geliyorum da mahremin yakışı. Ay neredesin, neredesin? Kaldır camın perdesi. Diyeceğim çok ama da pek kalabalık yerdesin. Diyeceğim çok ama da pek kalabalık yerdesin.
Elinize, sazınıza, sözünüze, özünüze sağlık diyoruz. Evet değerli dostlarımız, şimdi dediler ki Bolu'ya gelmişken, Mengen'e gelmişken, Pazarköy'e gelmişken Çamkozalağa çayı içmeden gitmeyeceksiniz dediler. Bunu da dediler Türkiye'nin en tatlı taksicisi ikram ediyor dediler. Şimdi köşemize geçeceğiz. Taksicimizi çayıyla birlikte huzurumuza alacağız, muhabbete dalacağız. Değerli dostlar, ağaçlar içerisinde Tek geçeriz köknarı, herkesin gönlünde mutlaka vardır bir aşkı, bir narı. Doğru mu abi?
Bir sevdası.
Sevdası. Kendisi yıllarca taksicilik yaptı. Sevgiye, muhabbete, aşka, vatandaşa hizmet için döndü tekeri. O çok ikram etti ama şimdi de ben ikram edeceğim kendisine tatlı şekeri.
Çok teşekkür ediyorum.
Doğru mu abi?
Bunu hediye olarak saklayacağım.
Eyvallah ya. Sakla abi.
Bunu hediye olarak saklayacağım.
Sakla abicim benim. Sen misin millete hep şeker ikram eden abi? Abi şimdi köknardan yapılan kozalak çayı meşhur mudur?
Pazarköy'ün meşhur Gözecik köknarı.
Niye Gözecik diyorsunuz abi?
Gözecik'in hakiki köknar çayı.
Ha, köyün adı Gözecik.
Köyümüzün. Evet.
Köyün adı Gözecik değerli dostlarımız. Köknar çayı tescilli, Türkiye'de bir tek burada ikram ediliyor. İkram eden abimiz de isim ne efendim?
Necdet Erkan. Bu benim en güzel doğal şeyim.
Bıyıklar şekil. Halin.
Halim. Evet.
Taksiciliği bıraktık mı abi?
Ben koronadan doğru geldim buraya.
Hı hı.
Recai Saygın Bey de beni elimden tuttu, buraya getirdi.
Ama sen Ankara'nın en sevilen taksiciymişsin.
Yaşım 70 oldu.
Şekerle karşılıyormuş. Öyle mi?
Artık onu bırakmak zorunda kaldım.
Eyvallah.
Yaşım 70 oldu.
Rabbim eksik etmesin muhabbetin ve çayımızı.
Allah
Rabbim eksik etmesin senin gibilerin sayımızı abi.
Allah razı olsun sizden de.
Kaç yıl taksicilik yaptık?
Ben 50 yıl.
50 yıl yaptın. 50 yıl şeker mi ikram ettin abi?
15-17 yıldır şeker ikram ettim. Bak burada benim hatıra defterlerim vardır.
Evet, bunlar senin hatıra mı defterleri?
Müşterilerin, evet, bunlar müşteriler hep yazardı beni. Bu şekilde.
Evet, bunlar sana mı yazılmış abi?
Evet, hepsi bana yazılmış.
Biri 15 yılında yazılmış. 50 yaşındayım, yıllardır taksiye binerim, böyle hizmet görmedim. Üstelik babam da taksici yapmış biri. Kendimi evimde hissettim demiş bir kardeşimiz. Evet, ben Gülnihal Yener demiş. Böyle moral düzelten taksi görmedim. Hastaneden çıktık, gülerek dolaştık Ankara'yı, teşekkürler demiş. Hayat paylaşınca güzel, bizimle yüreğini paylaştığı için teşekkürler Necdet abi. Necdet abi, bunlar sayfa sayfa sana yazılmış güzel metiye sözlerle dolu, doğru mu?
Evet, evet, evet. Aynen, doğru.
Değerli dostlar, var mı böyle bir güzellik ya? Ne istiyorsunuz? Çoluğunun çocuğunun ekmeğini, rızkını, ailesinin rızkını taşımak için gece gündüz 7/24 hizmet eden taksicilere yapılan o saldırıları kınıyorum. İşte bir taksici büyüğümüz insanları şekerle karşılamış, şeker gibi karşılamış.
Evet.
Böylesine yüzlerce sayfa güzel güzel kendisiyle ilgili güzel sözcükler kurulmuş. Peki bütün bu sözcüklerin içerisinde aşağı yukarı 5000 6000 senin için kurulan sözcükler var, mektuplar var.
Evet.
Seni en etkileyicisi hangisi abi?
Kapçının biri beni Kızılay'dan bindi, Sakarya'dan bindi. Yahyalara diye söyledi. Gecenin saat 1.30'u, bir sıralarında.
Şeker tuttum. Bilmiyorum tabii kim olduğunu. Şeker tuttum. Kolonya tuttum. Opel'in oraya geldik. Bu ne ya dedi. Dedim sizler dedim benim misafirimsiniz. Ben sizleri müşteri olarak görmüyorum. Misafirimsiniz. Nasıl yani dedi. Siz de benim misafirimsiniz dedim. Evime gelen misafirimsiniz dedim. Ondan sonra tuttu. 5 lira, o zaman 5 lira para yaz dedi. 5 lirayı attı, gitti. Ondan, pardon dedim, siz dedim Yahyalara gideceğinizi söylediniz dedim. Sen de devam et dedi bana. Ben de sen dedi gasp edecektim dedi bana bu şekilde. Ondan sonra neyse gitti. O an tutmuş. Ertesi günü saat öğlen bir sıralarında taksiye çıktım yine. İki tane motosikletli polis beni çevirdi. 49-51 sağa çek dedi. Sağa çektim. Buyurun dedim. Emniyet amirliğine gideceğiz dedi. Suçum ne? Ben dedi bilmiyorum dedi. Oraya ifade ver dedi. Oraya gideceğiz. Oraya gittim. Yani beni götürdü emniyet amirinin yanına. Efendim getirdim dedi. Evrakları da ona teslim etti. Bana dedi ki sen dedi gece dedi kim bindi arabana dedi. Dedim bilmiyorum dedim. Ne olay oldu dedi. Dedim bir şey olmadı dedim. Kapçı bindi mi dedi. Ha dedim böyle bir olay oldu dedim. Kapçı, ben kapçıyım. Ona sen dedi gasp edecektim dedi. Ondan oraya telefon etmiş. Ben buraya plakamı vermiş.
Plakanı vermiş.
Ben gasp edecektim bunu. Fakat bu şekilde görünce ben dayanamadım.
Vazgeçti.
Vazgeçtim. He.
Paramı da verdim gitti.
Parasını verdi dedim. Paranı verdim dedi.
Eyvallah.
Gazete küpürü aynı olay.
Eyvallah. Bu da olayın gazete küpürü değerli dostlar.
He. Paranı verdi mi dedi.
Şöyle Murat da ekranlara getiriyor. Paranı da verdi Necdet abi.
Paranı verdi dedim. Ondan sonra o şeyi çağırdı. O telefon edeni çağırdı. Hemen telefon etti. O telefona. Neyse yarım saat sonra geldi. Ben yarım saat bekledim tabii. Yarım saat sonra geldi. Tanıdın mı sen bunu dedi. Akşamki taksici dedi. Bana. Ondan sonra neyse şeye. Sen dedi niye yapıyorsun bunu dedi. Peki de neden telefon ettin dedi. Ha, efendim dedi, arabasına gidin bir bakın dedi ya. Bunu dedi kimse yapamaz dedi ya. Ondan sonra neyse. Ne var arabasında dedi. Amirim dedi bir Allah'ın bir gidin bakın dedi. Ondan neyse gitti baktı. Amir de şaşırdı.
Şeker.
He. O amir de şaşırdı. Arabada benim çiçeğime kadar vardı. Arabada çiçek, yani yapay değil. Ona çiçeğime kadar vardı. Sen dedi ne yaptın dedi ya böyle dedi.
Ondan neyse dedim, ben dedim böyle çalışıyorum dedim. Bunlar hepsi şöyleydi.
Abi o zaman ne yapıyoruz?
Gazetede bu şekildeydi. Ondan sonra beni alnımdan öptü dedi. Öptü. Teşekkür ederim dedi.
Vallahi ben de çok terliyim, yoksa alnımdan öpeceğim.
Vallahi. He.
O zaman tatlı yiyoruz, tatlı konuşuyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.